Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından bu tersane yapıldıktan sonra iki denizin sultanı unvanı kendisine verilmişti. Bugün Alanya'dayız. Alanya'da hem sualtı kültürel varlıklarımızı hem karadaki kültürel varlıklarımızı hem de sualtı yaşamını tanımaya çalışıyoruz. Alanya dalış turizmi açısından da oldukça zengin ve çok sayıda yabancı turist burada dalış yapıyor ve buraya da ciddi olarak büyük bir ekonomik katkı sağlıyor.
Deniz Acarlar Alanya'nın en büyük dalış okulunun eğitmeni ve her gün yüzlerce dalış severe hizmet ediyor. Deniz, nasıl gidiyor Alanya'da? Ben bugün teknede gördüm, yabancı ağırlıklıydı ve sen de hiçbir dakika durmadın. Dalış turizmi Alanya'da nasıl?
Alanya'mızda dalış turizmi yıllardır, yaklaşık 20-30 senedir mevcuttur. Her sene gittikçe iyiye gidiyor. Batık dalışlarımız vardır, mağara dalışlarımız vardır, birçok dalış noktamız vardır. Genellikle özellikle yerli insanlarımız bunu bilincinde değildir ama geldikleri zaman onlar da birçok dalış noktasının olduğunu görmektedir. Genellikle yabancı ağırlıktadır müşteri portföyümüz ama yerli müşterimizin de sayısı gittikçe artıyordur her geçen sene.
Yabancılar en çok neye ilgi duyuyorlar burada suya indirdiklerimiz zaman?
Yabancıların en çok ilgi duydukları yerler genellikle mağaralarımız ve batıklarımız.
Evet, burası da mağara dalışı açısından da oldukça zengin.
Aynen. Burada 5 tane mağaramız mevcuttur. 3 tane batığımız mevcuttur. Bir tane de tünelimiz mevcut.
Genç bir bayan arkadaşımız da bize eşlik etti dalışta ve son derece ben mutlu oldum. Evet Ceyda, bayanların da dalışa ilgisi Alanya'da çok fazla. Teknede de gördüğüm kadarıyla erkeklerden daha çok bayan vardı. Bir bayan dalış sever olarak bu konuda ne düşünüyorsun?
Çok memnunum. Denizaltı çok güzel. Bence herkesin yapması gereken bir şey. Herkes hayatında bir kere yaşamalı diye düşünüyorum. Çünkü yeni bir sayfa açıyormuşsun gibi hissediyorsun.